Sonra o dünya seyyahı kendi aklına dedi ki, Madem bu kainatın mevcudatıyla malikimi ve halikimi arıyorum, elbette her şeyden evvel bu mevcudatın en meşhuru ve adasının tasdikiyle dahi en mükemmeli ve en büyük kumandanı ve en namdar hakimi ve sözce en yükseği ve akılca en parlağı ve 14 asrı faziletiyle ve Kur'an'ıyla ışıklandıran muhammed Arabi ve vesselam'ı ziyaret etmek ve aradığımı ondan sormak için asr-ı saadete beraber gitmeliyiz diyerek aklıyla beraber o asra girdi. Gördü ki, o asır hakikaten Ozat ve vesselam ile bir saadet-i beşeriye asrı olmuş. Çünkü en bedevi ve en ümmi bir kavmi getirdiği nur vasıtasıyla kısa bir zamanda dünyaya üstad ve hakim eylemiş. Hem kendi aklına dedi: Biz en evvel bu fevkalade zatın Aleyhissalatu vesselam bir derece kıymetini ve sözlerinin hakkaniyetini ve ihbaratının doğruluğunu bilmeliyiz. Sonra Halikimizi ondan sormalıyız diyerek tahriye başladı. Bulduğu hadsiz katî delillerden burada yalnız dokuz külliyetine birer kısa işaret edilecek. Birincisi: Bu zatta Aleyhissalatu vesselam hatta düşmanlarının tasdikiyle dahi bütün güzel huyların ve hasletlerin bulunması ve venşakkal kamer ve ma rameyte iz rameyte rame ayetlerinin sarahatiyle bir parmağının işaretiyle kamer iki parça olması ve bir avucu ile adasının ordusuna attığı az bir toprak umum o ordunun gözlerine girmesiyle kaçmaları ve susuz kalmış kendi ordusuna beş parmağından kevser gibi akan suyu kifayet derecesinde içirmesi gibi, nakli kati ile ve bir kısmı tevatür ile yüzer mucizatın onun elinde zahir olmasıdır. Bu mucizattan 300'den ziyade bir kısmı 19. mektup olan Mucizat Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam namındaki harika ve kerametli bir risalede kati delilleriyle beraber beyan edildiğinden, onları ona havale ederek dedi ki, bu kadar ahlak-ı hasene ve kemalatla beraber bu kadar mucizat-ı bahiresi bulunan bir zat aleyhissalatu vesselam elbette en doğru sözlüdür. Ahlaksızların işi olan hileye, yalana, yanlışa tenezzül etmesi kabil değil. İkincisi, elinde bu kayna sahibinin bir fermanı bulunduğu ve o fermanı her asırda 300 milyondan ziyade insanların kabul ve tasdik ettikleri ve o ferman olan Kur'an-ı Azimüşşan'ın yedi vecihle harika olmasıdır. Ve bu Kur'an'ın kırk vecihle mucize olduğu ve kainat halikanın sözü bulunduğu kuvvetli delilleriyle beraber 25. söz ve mucizat-ı Kur'aniye namlarındaki Risale-i Nur'un bir güneşi olan meşhur bir risalede tafsilen beyan edilmesinden onu ona havale ederek dedi. Böyle aynı hak ve hakikat bir fermanın tercümanı ve tebliğ edicisi bir zatta aleyhissalatü vesselam, fermana cinayet ve ferman sahibine hıyanet hükmünde olan yalan olamaz ve bulunamaz. Üçüncüsü, o zat ve vesselam, öyle bir şeriat ve bir İslamiyet ve bir ubudiyet ve bir dua ve bir davet ve bir iman ile meydana çıkmış ki, onların ne misli var ve ne de olur. Ve onlardan daha mükemmel ne bulunmuş ve ne de bulunur. Çünkü ümmi bir zatta Aleyhissalatu vesselam zuhur eden o şeriat 14 asrı ve nevi beşerin humsunu adilane ve hakkaniyet üzere ve müdakkikane hadsiz kanunlarıyla idare etmesi emsal kabul etmez. Hem ümmi bir zatın Aleyhissalatu vesselam efal ve akval ve ahvalinden çıkan İslamiyet her asırda 300 milyon insanın rehberi ve mercii ve akıllarının muallimi ve mürşidi ve kalplerinin münevviri ve musaffisi ve nefislerinin mürebbisi ve müzekkisi ve ruhlarının medarı inkişafı ve madeni terakkiyatı olması cihetiyle misli olamaz ve olamamış. Hem dininde bulunan bütün ibadatın bütün envağında en ileri olması ve herkesten ziyade takvada bulunması ve Allah'tan korkması ve fevkalade daimi mücahedat ve dağdağlar içinde tam tamına ubudiyetin en ince esrarına kadar mürahat etmesi ve hiç kimseyi taklit etmeyerek ve tam manasıyla ve mübtediyane fakat en mükemmel olarak hem iptida ve intihayı birleştirerek yapması elbette misli görülmez ve görünmemiş. Hem binler dua ve münacatlarından Cevşenül Kebir ile öyle bir marifet Rabbaniye ile öyle bir derecede Rabbini tavsif ediyor ki, o zamandan beri gelen ehli marifet ve ehli velayet telahuka efker ile beraber ne o mertebeyi marifete ve ne de o dereceyi tavsife yetişememeleri gösteriyor ki duada dahi onun misli yoktur. Risale-i Münacat'ın başında Cevşenül Kebir'in 99 fıkrasından bir fıkrasının kısacık bir mealinin beyan edildiği yere bakan adam Cevşen'in dahi misli yoktur diyecek. Hem tebliğ-i risalette ve nası hakka davette o derece metanet ve sebat ve cesaret göstermiş ki, büyük devletler ve büyük dinler, hatta kavim ve kabilesi ve amcası, ona şiddetli adavet ettikleri halde, zerre miktar bir eseri tereddüt, bir telaş, bir korkaklık göstermemesi ve tek başıyla bütün dünyaya meydan okuması ve başa da çıkarması ve İslamiyet'i dünyanın başına geçirmesi ispat eder ki, tebliğ ve davette daki misli olmamış ve olamaz. Hem imanda öyle fevkalade bir kuvvet ve harika bir yakın ve mucizane bir inkişaf ve cihanı ışıklandıran bir ulvi itikat taşımış ki, o zamanın hükümranı olan bütün efkar ve akideleri ve hükemanın hikmetleri ve ruhani reislerin ilimleri, ona muarız ve muhalif ve münkir oldukları halde, onun ne yakınine ne itikadına, ne itimadına, ne itminanına hiçbir şüphe, hiçbir tereddüt, hiçbir zaaf, hiçbir vesvese vermemesi ve maneviyatta ve meratibi imaniyede terakki eden başta sahabeler ve bütün ehli velayet onun her vakit mertebeyi imanından feyz almaları ve onu en yüksek derecede bulmaları bilbedaha gösterir ki imanı dahi emsalsizdir. İşte böyle emsalsiz bir şeriat ve misilsiz bir İslamiyet ve harika bir ubudiyet ve fevkalade bir dua ve cihan pesendane bir davet ve mucizane bir iman sahibinde elbette hiçbir cihetle yalan olamaz ve aldatmaz diye anladı ve aklı dahi tasdik etti. Dördüncüsü Enbiyaların aleyhümselam icma nasıl ki vücut ve vahdaniyeti ilahiyeye gayet kuvvetli bir delildir, öyle de bu zatın aleyhissalatü vesselam doğruluğuna ve risaletine gayet sağlam bir şehadettir. Çünkü Enbiya aleyhümselamın doğruluklarına ve peygamber olmalarına medar olan ne kadar kutsi sıfatlar ve mucizeler ve vazifeler varsa, o zat da vesselam en ileride olduğu tarihçe musaddaktır. Demek onlar nasıl ki lisan-ı kal ile Tevrat, İncil, Zebur ve Sohuflarında bu zatın aleyhissalatü vesselam geleceğini haber verip insanlara beşaret vermişler ki kütüb mukaddesenin o beşaretli işaretinden 20'den fazla ve pek zahir bir kısmı 19. mektupta güzelce beyan ve ispat edilmiş. Öyle de lisan-ı halleriyle yani nübüvvetleriyle ve mucizeleriyle kendi mesleklerinde ve vazifelerinde en ileri ve en mükemmel olan bu zatı tasdik gelip davasını imza ediyorlar. Ve lisanı kal ve icma ile vahdaniyete delalet ettikleri gibi, lisanı hal ile ve ittifak ile de bu zatın sadıkiyetine şehadet ediyorlar diye anladı. Beşincisi, bu zatın düsturlarıyla ve terbiyesi ve tebaiyetiyle ve arkasından gitmeleriyle hakka, hakikata, kemalata, keramata, keşfiyata, müşahedata yetişen binlerce evliya, vahdaniyete delalet ettikleri gibi, üstadları olan bu zatın sadıkiyetine ve risaletine icma ve ittifakla şehadet ediyorlar. Ve alemi gaybtan verdiği haberlerin bir kısmını nuru velayetle müşahede etmeleri ve umumunu nuru imanle ya ilmel yakin veya aynel yakin veya hakka yakın suretinde itikat ve tasdik etmeleri, üstadları olan bu zatın dereceyi hakkaniyet ve sadıkiyetini güneş gibi gösterdiğini gördü. Altıncısı, bu zatın ümmiliği ile beraber getirdiği hakayık-ı kutsiye ve iktira ettiği ulûm-u âliye ve keşfettiği marifet-i ilahiyenin dersiyle ve talimiyle mertebe-i ilmiyede en yüksek makama yetişen milyonlar asfiyâ-i müdakkikin ve sıddıkîn-i ve dahi hükemâ müminin, bu zatın üst esas davası olan vahdaniyeti, kuvvetli bürhanlarıyla bil ittifak ispat ve tasdik ettikleri gibi, bu muallimi ekberin ve bu üstad-ı azamın hakkaniyetine ve sözlerinin hakikat olduğuna ittifakla şehadetleri, gündüz gibi bir hücceti risaleti ve sadıkiyetidir. Mesela Risale-i Nur, yüz parçasıyla bu zatın sadakatinin bir tek bürhanıdır. Yedincisi, âl Ashab namında ve nev Beşer'in Enbiya'dan sonra feraset ve dirayet ve kemalatla en meşhuru ve en muhterem ve en namdarı ve en dindar ve keskin nazarlı taife-i azimesi, kemal merak ile ve gayet dikkat ve nihayet ciddiyetle bu zatın bütün gizli ve aşikar hallerini ve fikirlerini ve vaziyetlerini taharri ve teftiş ve tetkik etmeleri neticesinde, bu zatın dünyada en sadık ve en yüksek ve en haklı ve hakikatli olduğuna ittifak ile ve icma ile sarsılmaz tasdikleri ve kuvvetli imanları, güneşin ziyasına delalet eden gündüz gibi bir delildir diye anladı. 8. Bu kainat, nasıl ki kendini icat ve idare ve tertip eden, ve tasvir ve takdir ve tedbir ile bir saray gibi, bir kitap gibi, bir sergi gibi, bir temaşagah gibi tasarruf eden saniyine ve katibine ve nakkaşına delalet eder. Öyle de kainatın hılkatindeki makaslı ı ilahiyeyi bilecek ve bildirecek ve tahavülatındaki Rabbani hikmetlerini talim edecek ve vazifedarane harekatındaki neticeleri ders verecek ve mahiyetindeki kıymetini ve içindeki mevcudatın kemalatını ilan edecek ve o kitab-ı kebirin manalarını ifade edecek bir yüksek dellal, bir doğru keşşaf, bir muhakkek üstad, bir sadık muallim istediği ve iktiza ettiği ve her halde bulunmasına delalet ettiği cihetiyle elbette bu vazifeleri herkesten ziyade yapan bu zatın hakkaniyetine ve bu kainat halıkının en yüksek ve sadık bir memuru olduğuna şehadet ettiğini bildi. Dokuzuncusu, madem bu sanatlı ve hikmetli masnuatıyla kendi hünerlerini ve sanatkarlığının kemalatını teşhir etmek ve bu süslü, zinetli, nihayetsiz mahlukatıyla kendini tanıttırmak ve sevdirmek ve bu lezzetli ve kıymetli hesapsız nimetleriyle kendine teşekkür ve hamd ettirmek ve bu şefkatli ve himayetli umumi terbiye ve iaşe ile hatta ağızların en ince zevklerini ve iştahların her nevini tatmin edecek bir surette ihsar edilen Rabbani itamlar ve ziyafetleriyle, kendi ruhiyetine karşı minnet tarane ve müteşekkirane ve perestiş kerane ibadet ettirmek ve mevsimlerin tevdili ve gece gündüzün tahvili ve ihtilafı gibi azametli ve haşmetli tasarrufat ve icraat ve dehşetli ve hikmetli faaliyet ve hallakiyet ile kendi uluhiyetini izhar ederek, o uluhiyetine karşı iman ve teslim ve inkiyat ve itaat ettirmek ve her vakit iyiliği ve iyileri himaye, fenalığı ve fenaları izale ve semavi tokatlar ile zalimleri ve yalancıları imha etmek cihetiyle hakkaniyet ve adaletini göstermek isteyen perda arkasında birisi var, elbette ve her halde o gaybi zatın yanında, en sevgili mahluku ve en doğru abdi ve onun meskur maksatlarına tam hizmet ederek hılkati kainatın tılsımını ve muammasını hal ve keşfeden ve daima o Halık'ının namına hareket eden ve ondan istimdad eden ve muvaffakiyet isteyen ve onun tarafından imdada ve tefrike mazhar olan ve muhammed Kureyşi denilen bu zat olacak aleyhissalatü vesselam. Hem aklına dedi, Madem bu meskur dokuz hakikatlar bu zatın sıdkına şehadet ederler, elbette bu Adem, beni Adem'in medarı şerefi ve bu alemin medarı iftiharıdır. Ve ona fahre alem ve şerefi beni Adem denilmesi pek layıktır. Ve onun elinde bulunan ferman-ı rahman olan Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın, haşmet Saltanat-ı Maneviyesinin nısf-ı arzı istilası ve şahsi kemalatı, ve yüksek hasletleri gösteriyor ki, bu alemde en mühim zat budur. Halık'ımız hakkında en mühim söz O'nundur. İşte gel bak, bu harika zatın yüzer zahir ve bahir katî mucizelerinin kuvvetine ve dinindeki binler âli ve esaslı hakikatlerine istinaden, bütün davalarının esası ve bütün hayatının gayesi, vacibül vücudun vücuduna ve vahdetine ve sıfatına ve esmasına delalet, ve şehadet ve o vacibül vücudu ispat ve ilan ve ilam etmektir. Demek bu kainatın manevi güneşi ve Halık'ımızın en parlak bir bürhanı bu Habibullah denilen zattır ki onun şehadetini teyit ve tasdik ve imza eden aldanmaz ve aldatmaz üç büyük icma var. Birincisi, eğer perdeyi gayb açılsa yakınım ziyadeleşmeyecek diyen İmam Ali radıyallahu an, ve yerdeyken arş-ı azamı ve İsrafil'in azameti heykelini temaşa eden Gavs-ı Azam Kudüs'e sırruhu gibi keskin nazar ve gayb bin gözleri bulunan binler aktap ve evliya-i azimeyi cami ve Ali Muhammed namıyla şöhret şiarı alem olan Cemaat Nuraniye'nin icma ile tasdikleridir. İkincisi, bedevi bir kavim ve ümmi bir muhitte hayatı eden ve efkarı eden hali ve kitapsız ve fetret asrının karanlıklarında bulunan ve pek az bir zamanda en medeni ve malumatlı ve hayatı içtimaiyede ve siyasiyede en ileri olan milletlere ve hükümetlere üstad ve rehber ve diplomat ve hakimi adil olarak şarktan garba kadar cihan pesendane idare eden ve sahabe namıyla dünyadan amdar olan cemaat-i meşhurenin ittifakla can ve mallarını peder ve aşiretlerini feda ettiren bir kuvvetli imanla tasdikleridir. Üçüncüsü, her asırda binlerle efradı bulunan ve her fende dahi yani ileri giden ve muhtelif mesleklerde çalışan, ümmetinde yetişen hadsiz muhakkik ve mütebahir ulemasının, cemaat uzmasının tevafukla ve ilme lakin derecesinde tasdikleridir. Demek bu zatın vahdaniyete şehadeti şahsi ve cüz'i değil, belki umumi ve külli ve sarsılmaz ve bütün şeytanlar toplansa karşısına hiçbir cihette çıkamaz bir şehadettir diye hükmetti. İşte asr-ı saadette aklıyla beraber seyahat eden dünya misafiri ve hayat yolcusunun o medrese-i nuraniyeden aldığı derse kısa bir işaret olarak birinci makamın 16. mertebesinde böyle لا إله إلا الله الواجب الوجود الواحد الأحد الذي دل على وجوب وجوده في وقت فخر العالم وشرف نبي بن آدم بأظمة سلطنة القرآن وحشمة وسعة الدين وكثرة كمالاته وألوية أخلاقه حتى بتصديق أعدائه وكذا شهد وبرهن بقوة مئات معجزاته الظاهرة الباهرة المصدقة المصدقة, المصدقة ve bi kuvveti alafi hakayka dedihi satiatil katia bi icmai alihi zevil envar ve bi ittifaka ashabihi zevil ebsar ve bi tevafuki muhakkaki ümmetihi zevil berahini vel besayrin nevvara denilmiştir.